Merhaba arkadaşlar. Eom Mühendislik Metin Şeker ben. Sizlere Delta Endüstri'nin kısa bir süre önce piyasaya sürdüğü Diastudio programı ile AS200 serisi PLC'ye bağlanma yöntemlerinden bahsedeceğim. AS200 serisi PLC'ye bağlantı kurmak için micro USB kablosu kullanabiliriz, internet kablosu kullanabiliriz veya mevcut bir RS 485 çeviriciye bağlanabiliriz. Şimdi programımızı açıyorum. Diadesigner'ımı açtım. Eğitim adına bir proje oluşturdum. Yeni bir cihaz ekliyorum. Mevcut kullandığım benim cihaz AS228TA 16 giriş, 12 çıkış, NPN çıkışı olan 6 tane aks kontrol edebilen, işte 4 tane hızlı kontrol olan USB-C CAN bus'ı 2 tane 485 ve Ethernet portu olan bir cihaz. Buradan cihazıma isim verebiliyorum. Eğitim PLC bir şeklinde örnek olarak ekleyebiliyorum. Diadesigner'ın güzel tarafı servoyu, invertörleri ve DTC'leri tek platform üzerinden kontrol edebilmemiz ve DiaScreen programını kullanarak ekranları kontrol ederken PLC taglarını çok rahat bir şekilde birbiriyle paylaşabilmemiz. Sonraki videolarda bu konuya değinmeye çalışacağım. Şu an programı ekliyorum ve eklendi yeni ürünüm. Close dedim. Şu eğitim PLC'm ekle. Bağlantı yöntemlerini değiştireceğim. Şuradan çıkalım. ISPSoft'tan ve VPLSoft'tan alışık olduğumuz Communication Manager'ı kullanıyoruz. İlk önce Ethernet üzerinden bağlanmayı göstereyim. Buradan ismini veriyoruz. Akılda kalacak, her zaman kullanabileceğiniz. Type'ımız Ethernet. Bağlı olduğu fiziksel Ethernet kartını seçiyoruz. Aynı ağ tabanında olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi daha önceden yaptığımı sileyim. Search diyoruz. 192.168.1.5 kendi IP'siye geldi. Tamam dedim. Programa geri dönüyorum. Burada Communication Setting'imiz var. Communication Setting'e tıklıyorum. Seçtiğim eğitim internetimi seçiyorum. Station number 1, IP adresim burada. Connect dediğim anda zaten connected diye bana bilgimi veriyor. Kablo veya kopuk olsa bu şekilde buradaki hata kodu değişiyor.
Kapattım. Şimdi denemek için basit bir kod yazalım. Input output olan. Programming'in altına programa geliyorum. Sağ tıklıyorum. Yeni program ekle diyorum. İşte ladder'a yazayım. Normal döngüde dönsün. OK dedim. Ve eklendi. Şimdi buraya gelelim. Yukarıdan alıp sürükle bırak şeklinde input ve output ekleyebiliyorum. Ekleyeceğim noktayı seçiyorsunuz. Ya da benim daha hızlı kullanmada faydasını gördüğüm A deyip ondan sonra işte yazacağınız kontağı M0, ondan sonra out'tan O deyip Y 0.0 yazarak da kodunuzu hızlı bir şekilde yazabiliyorsunuz. Kodumu projeyi compile ediyorum. Herhangi bir hata almadım. Download ediyorum. Şu an için yüklüyor. Ve yüklendi. Online oldum. PLC'mi run'a aldım. Run ışığı yandı. Check ediyorum. Şuradan on dedim ve çıkışım yandı. Off dedim. Gitti. Şimdi değiştireyim programı. Bunu bir fiziksel girişe bağlayayım. Eksi 0.0 diyelim. Compile edip yükleyelim. Yükledik. Online oldum. Zaten run da şu anda önceki konumuna döndü. Şu an fiziksel girişimle beraber X 0.0'a bastığımda Y 0.0 aktif oluyor. Şimdi offline oldum. Communication Manager programını açtım. Şu an USB'ye bağlanmak istiyorum. Ethernet kablosu değil USB'ye. Ethernet kablomu çıkarttım. USB'mi kablomu takıyorum. USB kablomu taktım. USB Virtual COM diyorum. Bir saniye. Takmadan önce gideyim şimdi nereden. COM3'ü zaten direkt kendisi buldu. Delta PLC diye. OK dedim.
Communication Setting'e geldim. Disconnect dedim. İnternetten çıktım. USB seçtim. Connect ve bağlandı. Online olmayı deniyorum. Online oldu. Şimdi aynı şekilde de en son 485'i deneyeceğim. 485'in PLC'nin kombi portunu kullandık. IFD 6500 delta çeviriciye beraber bağlandık. Hemen göstereyim. Eğitim 485 ismini verdim. 232 420 485 seçili. Zaten Silicon Labs delta çeviricinin COM portunu buldu. Auto detect diyeyim. Evet, şu an için gördü. Kapatalım. Eğitim USB biz direkt disconnect yapmadık. Kablosunu çıkarttığımız için hata aldık programda. Hata Communication Setting'e geldim. Zaten şeyden düştü. Connect'ten düştü. Eğitim 485'teyim. Connect. Bağlandı. Kapatıyorum. Yine online oluyorum. Girişime basıyorum. Aktif oldu. Pasif oldu. Şu an için 3 farklı haberleşme protokolü, 3 farklı kabloya cihazla haberleşebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.